Değerli Eskişehirsporlular ve Eskişehir halkı, biz Eskişehirspor ömrünü adamış, şehrin yükünü omuzlarına almış, şehir şehir armasının peşinden gidip Eskişehir'in adını layıkıyla taşıyan Eskişehirspor sevdalıları olarak yıllardır göstermiş olduğumuz bir duruş var. Eskişehir'de sadece Eskişehirspor. Bu bağlamda şehrimizde Eskişehirspor bayrağını dalgalandırmayan, bu bayrağın gölgesinde serinlemeyen herkese karşı net bir tavır sergiliyoruz. Eskişehirspor bizlerin davası. Bu dava bizlere büyüklerimizden miras ve bizler de gelecek nesillere aktarılması için çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Şehrimizde sürekli bu tür açıklama yapmak ve şehrimizin gündemini meşgul etmek istemiyoruz. Bu bağlamda şehrimizde odalar, dernekler, atananlar, seçilenler, STK vesaire ne varsa Eskişehir, herkesin Eskişehirsporlu olması tek gayemiz. Eskişehirspor'umuzun İstanbul hegemonyasına karşı kurulup İstanbul dükalığını, tahtını sallayarak Anadolu Yıldızı payesini aldığını unutanların veya bu duruşu benimsemeyen kimsenin bu şehirde bir konuma gelmesini istemiyoruz. Geçtiğimiz günlerde camia olarak başka bir siyasi partinin ilçe başkanını aynı konuda uyarmış bulunmamıza rağmen İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı'nın İstanbul takımları paylaşımları yapması, hatta hiç utanmadan evinin balkonuna bayrak asarak şampiyonluk kutlama fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmasını acziyet olarak görüyoruz. Eskişehir'in bu tür insanların liderliğine asla ihtiyacı yoktur. Yaşadığı şehrin değerlerine uzak, hatta yaşadığı şehre bu kadar uzak İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı'nın derhal istifa edip İstanbul Mecidiyeköy'e ilçe başkanlığı için başvurmasını bekliyoruz. Bugün tüm şehrimizin bilmesini isteriz ki tüm sivil toplum kuruluşları, tüm partiler, odalar, dernekler başkan seçerken Eskişehir hassasiyeti taşımayanları asla seçmesinler. Eskişehir çocuğu kendi değerlerine sahip çıkmazsa Eskişehir lobisini asla oluşturmak, Eskişehirlik bilincini oluşturmak mümkün değildir. Bizler için Eskişehir menfaatleri, Eskişehir hassasiyetleri her türlü siyasi görüşten üstündür. Bu duygu ve düşüncelerle İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Sayın Nebi Hatipoğlu, İYİ Parti İl Başkanı kıymetli ablamız Emine Edizgil ve tüm İYİ Partili dostlarımızdan mevcut İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı'nın derhal görevden alınmasını rica ediyoruz. Eskişehir Spor Taraftarlar Birliği.
Zafer, istifa, zafer. SSS, 2 2 2, S S S. SSS, 2 2 2, S S S.